Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hidayet ve rahmet kaynağı olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Ramazan ayını müjdeleyen mübarek üç aylara girmiş bulunuyoruz elhamdülillah. Şu anda Rabbimizin bereket ve rahmetinin bolca ihsan edildiği, rağbetimizi sadece Rabbimize yönelterek yeni bir başlangıca milat kılacağımız mübarek bir vakitte, Leyle-i Regaib'de bir araya geldik. Camilerimizde ve evlerimizde niyaza durduk. Fatih Sultan Mehmet Han'ın yadigarı Ayasofya Camii Şerifi'nden, Akşemseddin Hazretlerinin kürsüsünden sizleri selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, ikramı, ihsanı hepinizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, Regaib kelimesi bağış, ilahi ihsan ve arzu edilen sevap anlamında kulun Allah'a rağbet etmesini ve ona yönelmesini ifade eden bir kavramdır. Müslümanlar olarak her yıl içtenlikle yaptığımız dualar, samimi tevbeler ve ibadetlerle ihya ederek huzur bulduğumuz Regaib Gecesi bizlere tüm rağbetimizi Rabbimize yöneltmemiz gerektiğini hatırlatmaktadır.
Bugüne ve geleceğe dair duygu, düşünce, tutku ve isteklerimizi iman bilinciyle gözden geçirmemiz gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır regaib kavramı. İnsanın değeri arzu ettiklerinde gizlidir. Arzularımız ne ise, neye ise yönelişimiz de onadır. İnsanın rağbet ettiği şeyler Allah katındaki kıymetini gösterir. Neye rağbet ederse kıymeti de ona göredir. Arzu ve isteklerimiz aynı zamanda bizim istikametimizi belirler. Onun için diyoruz ya, İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiğin kimselerin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğramış ve azıp sapmış kimselerin yoluna değil diye namazlarımızda günde kırk sefer okuduğumuz Fatiha suresinde bunu istiyoruz Rabbimizden. İnşallah istediğimiz, arzu ettiğimiz o yola, o sırat-ı müstakime, peygamberlerin yoluna Rabbimiz bizleri, neslimizi, çocuklarımızı, zürriyetimizi ulaştırır inşallah. Müminler olarak yönelişimiz Rabbimize olmalıdır. Arzumuz onun rızası ve cennetini kazanmak olmalıdır. Onun istediği bir hayatı yaşamak, dünyamızı imar ederek ahiretimizi inşa edecektir. Rağbeti Rahman olanın ödülü günahlardan azade olmak ve ebedi saadete ermektir aziz kardeşlerim. Bu geceyi bize sunulmuş son bir fırsat gibi görerek tüm istek ve arzumuzu Rabbimize ve onun rızasına yönelterek hayatımızı, davranışlarımızı ve istikametimizi kapsamlı bir muhasebeye tabi tutalım. Nerede olduğumuzu, nerede durduğumuzu, nasıl yaşadığımızı ve nereye doğru yol aldığımızı soralım kendi kendimize. Ve Rabbimizin şu ayeti kerimesini hatırlayalım, aklımızdan hiç çıkarmayalım. Estaizu billah. Ya eyyühellezine âmenüttegullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligat vettegullah innallâhe habirun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler!
Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ömer'in dediği gibi yapalım. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu diyor Hazreti Ömer. Hesaba çekilmezden önce kendi kendinizi hesaba çekin. Mahşerde mizana bırakmadan amellerimizi kendimiz tartalım değerli kardeşlerim. Mümin, nefsini Allah adına hesaba çeken kimsedir. Dünyada nefsini hesaba çekenlerin ahirette hesapları daha kolay olacaktır inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel buyurmuş. El keyyisu men dâne nefseh ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Okuduğum ayette yarın kavramının kullanılması, ölümün ve ahiretin ne kadar yakın olduğunu ve aslında ahiretin dünya hayatından daha değerli olduğuna dikkatlerimizi çekmektedir. Nitekim Rabbimiz وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى buyurarak, yani ahiretin dünyadan daha hayırlı ve kalıcı olduğunu ifade ederek bizlere bunu hatırlatmaktadır. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çoğumuzun bildiği bir hadisinde şöyle buyurur. Ni'metani magbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel farag. İki nimet vardır ki insanların çoğu onlar konusunda aldanmıştır. Bunlardan birisi sıhhat, yani sağlık, diğeri de boş vakittir. Bunun için dinimiz Yüce İslam bizlere zaman bilinci kazandırmak üzere hayatı zamana göre planlamıştır. İbadetlerimizin çoğunu zamanla mukayyet kılmıştır. Namaz, oruç, zekat, hac ve benzeri ibadetler hep zamanın kıymetini ve önemini hatırlatır bizlere.
Nitekim Rabbimiz فَاِذَا فَرَقْتَ فَانْصَبْ buyurmaktadır. Yani bir işi bitirdiğinde başka bir işe yönel ilahi fermanıyla müminin hayatında amaçsız bir anın olamayacağına dikkat çekmektedir. Öyleyse zor bir zamandan geçtiğimiz şu günlerde hayatımızı hayırda yarışmak ve iyilik yolunda koşturmakla değerli kılalım kıymetli kardeşlerim. Zira hayatı ve zamanı değerli kılacak şey iyiliktir. İyilik yapmak hem kendimize hem de yeryüzüne huzur getirecektir. Nitekim Rabbimiz festebikul hayrat buyurmaktadır. Yani öyleyse hayırda yarışın, hayırlarda yarışın. İmtihan dünyasının sonunda varacağımız yer Rabbimizin huzurudur. Onun huzuruna iyilikle, güzelliklerle varmak gerekir. İyilik ve hayırda yarışmak bir takva alametidir. Allah'a karşı sorumluluk şuurumuzun ifadesidir takva. Bizleri Allah'ın rızasına ve cennetine kavuşturacak olan değer takva bilincidir. Onun rızasını gözeterek yapacağımız iyiliklerdir. Rabbimiz bu hususu şöyle beyan buyurmaktadır ayet-i kerimesinde. Estaizu billah. Ve sâri'û ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semâvâtu vel ardu uiddet lil muttaqîn. Sadakallahul azîm. Rabbinizin mağfiretine mazhar olmak ve takva sahipleri için hazırlanmış olup gökler ve yer kadar geniş olan cennete girmek için koşun, yarışın. Rabbimiz böyle buyurmaktadır. Cennetle müjdelemektedir. Hayırda yarışanları, iyilikte yarışanları, ibadette yarışanları. Allah bizden takva şuuru istiyor aziz kardeşlerim. Bizlere hayırda yarışmak ve iyilik yolunda koşuşturmak gibi bir sorumluluk yüklüyor. O halde içinde bulunduğumuz şu rahmet mevsiminde zor durumda olan kardeşlerimizin yanında olalım. Yetimin elini tutalım, öksüze sırdaş olalım, yoksula yoldaş olalım, mazlum ve mağdura kardeş ve tüm insanlığa iyilik yolunda rehber olalım aziz kardeşlerim.
Üç ayların başlangıcı olan şu günlerde ve bu mübarek Regaib gecesinde gayemiz kulluk bilincini kuşanmak olsun. İnsanın ve tüm mahlukatın amacıdır Allah'a kul olmak. İnsanın Allah'a kulluktan uzaklaşması, gayesini ve istikametini kaybetmesi demektir. Kulluk, itaat ettiğimiz, boyun eğdiğimiz ve kendisine yöneldiğimiz yaratıcımıza karşı her türlü yanlış duygu, düşünce ve davranışı terk etmektir. Kulluk, bizi var edip her türlü nimetle donatan Allah'ı anmak ve onun kudretini, azametini ve rahmetini her daim hatırlamaktır. Hiç unutmamaktır. Aziz kardeşlerim, unutmayalım ki kişiyi gerçek huzura kavuşturacak olan tutum ve davranış işte budur. Yüce Rabbimiz bu hakikati Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade buyurmaktadır. Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Sadakallahul azim. Onlar, iman edenler ve Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşturanlardır. Bilesiniz ki gönüller ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. İşte bu sebeple Rabbimiz ölüm gelinceye kadar kulluk bekliyor bizden. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor. Yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Aziz kardeşlerim, insanlığın ve İslam aleminin savaşlar, salgın hastalıklarla ve pek çok kötülüklerle, musibetlerle, felaketlerle karşı karşıya kaldığı bir süreçten geçtiği şu günlerde bizlere düşen görev, sabrı kuşanmak, musibetler karşısında direnç göstererek zorluklarla mücadele etmektir. Asla yılmadan ve umutsuzluğa düşmeden istikamet üzere sebat etmektir. Sabır, azimle yılmadan mücadele etmektir.
Rabbimiz şu imtihan dünyasında sabrı kuşanan, sabırda yarışan ve zor zamanlarda dayanışma içinde olan kullarını ebedi alemde sınırsız mükafatlarla müjdelemektedir. Nitekim Ra'd suresinin yirmi ikinci ayetinde şöyle buyurur Yüce Rabbimiz. Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَاَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ اُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. Sadakallahul azim. Ve onlar Rablerinin rızasını elde etmek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda gizli açık harcayan, kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte dünya hayatının güzel sonu cennet sadece onlarındır. Aziz kardeşlerim, İnsanoğlu fıtraten zayıf ve aceleci oluşu hasebiyle zaman zaman karamsarlığa ve ümitsizliğe sürüklenebilmektedir. Fakat Allah'a gönülden iman eden bir mümin için asla ümitsizlik söz konusu olamaz. Mümin her halükarda Allah'a güvenir, ona dayanır ve üzerine düşen sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmenin gayreti içerisinde olur. Bu durum insanı hem dünyada hem de ahirette hüsrandan ve ziyandan kurtaracak yegane çıkış yoludur. Her ne yaşarsak yaşayalım, hangi zorlukla karşılaşırsak karşılaşalım, Rabbimiz bize her güçlükle beraber bir kolaylığın olduğu müjdesini verir. İnne ma'al usri yusran fe inne ma'al usri yusra. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Evet, muhakkak her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Allah'a inanmak ve güvenmek her zorlukla beraber kolaylıkların olduğuna inanmayı gerektirir. Dolayısıyla Allah'a güvenen bir kalpte umutsuzluğa asla yer olmaz.
Bizler inanıyoruz ki üzerimize düşen sorumlulukları hakkıyla yerine getirip halimizi Rabbimize arz ederek onun merhametine iltica ettiğimiz sürece Cenab-ı Mevla bizlere bütün bu zorluklardan ve sıkıntılardan çıkış imkanı yaratacaktır. İşte şu mübarek günler ve vakitler Rabbimizin ihsan ve inayetini talep etmek için en güzel fırsatlardır. Vesileyi necatımızdır, kurtuluş vesilemizdir. Mevlid-i Nebi'ye Süleyman Çelebi Hazretleri Vesiletün Necat ismini vermiştir. Yani bir kurtuluş vesilesi. Esasında mübarek geceleri anmamızın en önemli hikmetlerinden birisi de budur. Bu gecelerde, Regaib gecesinde, ardından gelecek Miraç gecesinde, sonra gelecek Berat gecesinde, daha sonra Kadir gecesinde, Ramazan gecelerinde ellerimizi açıp Rabbimize yalvarmamız, ibadetlerimize yoğunlaşmamız inşallah kurtuluşumuza vesile olacaktır. Değerli kardeşlerim, dua sonsuz kerem sahibi olan Allah'ın huzurunda kendimize yer bulmaktır. Dua, vermekle mülkünden hiçbir şeyin eksilmediği Yüce Rabbimizin huzurunda insanın neyi nasıl isteyeceğini bilmesidir. Dua, kulun kendisine verilenlerin farkında olarak ihsan sahibine şükretmesidir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim tüm nebilerin duaya sarıldıklarını bize bildirir. Hatasından kurtulmak isteyen Adem aleyhisselam duaya sığınmıştır. Yenildim yardım et ya Rab diyen Nuh aleyhisselam duayla niyaza durmuştur. Evlat özlemiyle yanıp tutuşan İbrahim aleyhisselam ve Zekeri, Zekeriya aleyhisselam dua ile hallerini Allah'a arz etmişlerdir. Eyüp aleyhisselam hastalandığında dua ederek merhamet istemiştir. Balığın karnındaki Yunus aleyhisselam, zindandaki Yusuf aleyhisselam duayla kurtulmuştur. Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin dil, sallallahu aleyhi ve sellem dilinden duayı hiç eksik etmemiştir.
ve sıkıntılarından kurtulmak için her zaman duaya sarılmıştır. Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Kul mâ ya'ba'u bikum Rabbi levlâ duâüküm. Sizin duanız olmamış olsaydı, kulluğunuz ve niyazınız olmamış olsaydı Allah size ne diye değer versin diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle emrediyor Rabbimiz. İşte bu fermanıyla katındaki değerimizin duamızda gizli olduğunu bildiriyor bizlere ve kulluğumuzu duamızdaki samimiyet ve ihlasımızla ölçüyor. O kendisine yönelen hiçbir kalbi geri çevirmeyeceğini müjdeliyor. Estaizu billah ve gâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Rabbiniz şöyle buyurdu: bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sizden kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet kapısı açılmıştır e, buyurur ve duayı kulluğun, kulluğumuzun esası olarak sunar. Aziz kardeşlerim, unutmayalım ki kabul olmamış dua yoktur. Kainatın efendisi kabul edileceğine gerçekten inanarak dua edilmesini istemiş ve kul dua ettim de duam kabul görmedi deyip acele etmediği müddetçe duasının karşılık bulacağının müjdesini vermiştir. İşte bu mübarek günler ve geceler bizler için en güzel dua ve şükür vesilesidir. Bu geceyi ve mübarek üç ayları fırsat bilerek ellerimizi ve kalplerimizi Rabbimizin engin mağfiretine ve rahmetine yöneltelim. İnsan zayıf ve unutkan bir varlıktır. Günah işlemek, hata etmek, onu insan yapan ve meleklerden ayıran vasıftır. Bir mümin için ise en önemli şey günah ve hatalara karşı uyanık ve duyarlı olmaktır. Bu bereketli mevsimde, yani üç aylarda Recep, Şaban ve Ramazan aylarında hata, kusur ve günahlarımızdan dolayı Rabbimize yönelerek kalplerimizi arındırmanın, ruhlarımızı temizlemenin çabası içerisinde olalım, tevbeye sarılalım. Tevbe, Rabbimizle irtibatımızı yeniden sağlayan, kalplerimizi tezkiye eden ilahi bir ikramdır.
İşte bundan dolayıdır ki Rabbimiz bizi tevbeye davet ediyor ve bizden nasuh bir tevbe istiyor. Yani içten, samimi ve halisane bir tevbe. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu tübü ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Allah'a yürekten tevbe edin diye bizim nasuh tevbesiyle kendisine yönelmemizi, tevbe etmemizi istiyor. Aziz kardeşlerim, tevbe aynı zamanda Allah'ın sevgisine mazhar olmaktır. Rabbimiz tevbe edenleri ve günahlardan temizlenenleri sevdiğini söylüyor. Müminin gayesi Allah'ın sevgisine kavuşmak olmalıdır. Tevbe insana yeni bir başlangıç sunar. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz gönülden yapılmış bir tevbe için günahlarından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir buyurur. Ettâibu minezzembi kemen lâ zembeleh. Bu rahmet gecelerini fırsat bilip samimi tevbelerimiz ile Rabbimize yönelerek iç dünyamızı ve sosyal hayatımızı yeniden imar edelim. Şu bereketli üç ayları kavli ve fiili dualarımızla kulluk ve kardeşliğimizin tahkimine, birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine vesile yapalım. Bu vesileyle Leyle-i Regaibinizi tebrik ediyor, gecemizin bizlere, İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bizleri her türlü musibetten, beladan ve salgın hastalıklardan emin kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Rabbim bu gece hürmetine başta salgın hastalık sebebiyle vefat etmiş olan kardeşlerimiz olmak üzere bütün geçmişlerimize ve vatan ve mukaddesat uğruna can veren aziz şehitlerimize rahmeti ile muamele eylesin. Onları cenneti ve cemaliyle müşerref kılsın. Lillahi Teala'l Fatiha.